Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Mehmet Reşit Gören meslektaşımla programımızı yapacağız. Başkent Üniversitesi Adana Turgut Noyan Araştırma ve Eğitim Hastanesi'nde görevli. Bevliye uzmanı. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Değerli konuklar, bugünkü konumuz erektil disfonksiyon. Sebepleri, neler gelişti, nasıl oluyor? Günümüzde güncel de bir konu. Biraz da konuşulmaktan çekiniliyor bence. Onun için gündeme getirelim, konuşalım. E, farkındalık yaratalım istedik. Ben haftanın sözüyle başlamak istiyorum. Farabi'nin ta yıllar önce söylediği çok güzel bir söz var. Diyor ki, erkeklik ve dişilik iki farklı bireyde bulunur. Ancak diğer organlar ve nefsaniyet, yani nefsini çok beğenme her ikisinde de mevcuttur diyor. Ne diyeceksiniz bu Farabi'nin yüzyıllar önce de bu sözle başlayalım. Buyurun.
Evet, biraz e, kompleks bir şey e, ama çok güzel bir söz. E, günümüz konusuyla da oldukça ilişkili olabileceğini düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Hı.
Peki, çok teşekkürler. Evet, erektil disfonksiyon nedir?
Rica ederim.
Nasıl gelişir?
Şimdi erektil disfonksiyon nedir? E, halk arasındaki söylenme şeyiyle e, iktidarsızlık ya da eski tabiriyle impotans olarak geçen rahatsızlık erektil disfonksiyondur. Ee, aslında oldukça sık gözüken bir rahatsızlık ama maalesef e, erkeklerin e, sadece Türkiye'de değil neredeyse bütün dünyada e, konuşmaktan çekindikleri e, ama tabu olan, evet, e, maalesef bir rahatsızlık.
Tabu olan.
Çok da sık gözüken bir rahatsızlık. E, bu konuda hem e, kişi insanlarımızı hem e, hastalarımızı e, bilgilendirmek ve bilinçlendirmek e, bizim görevimiz ki e, bu sorunlarına bir şekilde çözüm bulmaya çalışalım.
Evet, güzel oldu. İyi ki böyle bir teklifi siz yaptınız konuları seçerken. Benim de e, konuşmamız gerektiği ihtiyaç duyduğumuzu düşündüm.
Hı hı.
Çok güzel oldu. Peki sıklığı nedir Mehmet Reşit Bey?
Hı hı.
Yani nedenleri nedir? Öncelikle isterseniz sıklığıyla girelim. Bu konuda siz çok tecrübelisiniz bildiğim kadarıyla.
Şimdi
Buyurun.
evet. Şimdi şey e, sıklık aslında tahmin edilenin çok üstünde. kırk ila yetmiş yaş arası erkeklerin neredeyse yarısında e, erektil disfonksiyon gözleniyor. Bu düşündüğünüz zaman her e, iki erkekten birinde bu sorun bir şekilde az veya çok gözleniyor. Ee, en sık gözüken rahatsızlıklardan birisi olarak düşündüğümüz nezleyle karşılaştırıldığında ondan daha fazla gözüken bir rahatsızlık.
Evet, çok enteresan.
Ama üst, ama üstüne e, çok fazla e, düşülmeyen, e, bir şekilde geçiştirilen, e, sorunun çözümü için alternatif yollara başvurulan, e, maalesef e, sağlık profesyonellerine, hekimlere e, tahmin edilenin çok altında e, tedavi amacıyla başvurulan bir durum.
Evet.
E, günümüzde bu durumu da e, kötü niyetle kullanan e, bir sürü e, yan yol mevcut. Özellikle sosyal medyada,
Nedir yan yol dediğiniz? Açar mısınız lütfen?
yani sosyal medyada işte e, bu sorunları dile getirilemediği için e, çeşitli e, ürünler, e, teknikler, evet ticari kaygıyla pazarlanan şeyler var.
Ticari kaygıyla.
E, ilaç, e, tak, daha doğrusu besin takviyesi adı altında e, pazarlanan, e, oldukça zararlı olabilecek, içinde çok yüksek doz aslında ilaç etken maddeleri bulunan e, çeşitli ürünler piyasada. E, ve ne yazık ki e, insanlar çek, e, konuşmaktan çekindikleri için, hekime başvurmaktan utandıkları için maalesef bu yan yollara başvurup sorunlarına çözüm arıyorlar. E, dediğim gibi çok sık gözüken bir rahatsızlık. E, bu konuda e, bir şekilde buna çözüm bulmak e, gerekiyor. E, bunun da çeşitli yolları var. E, konuşmanın ilerleyen kısımlarında bunlardan da bahsetmeye çalışacağım.
Evet, çok teşekkürler. Güzel bir giriş yaptık. Peki o zaman nedenlerine sıra geldi. Nedenler, nedenleri nedir?
Şimdi nedenlerinden önce ereksiyon nasıl oluşuyor bunu anlamak lazım.
Fizyolojisinden bahsetmek istiyorsunuz herhalde.
Evet, fizyolojisinden bahsetmek lazım. Şimdi e, ereksiyonun ulaş, oluşabilmesi için birincisi ve en önemlisi bir cinsel uyarı gerekir. E, bu cinsel uyarı da e, Corpus cavernosum dediğimiz penisin içindeki e, kan depolayan dokuya e, kanı getirecek olan damarın genişlemesini sağlayacak bir uyarının gitmesi lazım. Bu uyarı da e, kan damarını iyice genişletecek, e, corpus cavernosumlara yani penise bol kan getirecek. Bu genişleme ve kanla beraber kanı götüren damarın yani venöz yapının e, kapanıp, amiyane tabirle tıkanıp e, kanı penisin içinde hapsederek ereksiyonun oluşması gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu mekanizmadaki, e, bu yoldaki herhangi bir yerde oluşacak bir problem e, ereksiyonun bozulmasıyla neden oluyor. Örnek veriyorum, cinsel uyarı olmazsa, yani hastanın herhangi bir şekilde bir hormon problemi var. E, gerek erkeklik hormonunda, gerek prolaktin dediğimiz e, hormonda bir patoloji mevcutsa e, bu hastalarda istek oluşmuyor. İstek oluşmayınca da doğal olarak ereksiyon hiç başlamıyor. İkincisi ise iletiyi taşıyan sinir. Bu sinirde problem olursa, bu en basit bir şekilde bir travmayla da oluşmuş olabilir veya çok sık gördüğümüz şeker hastalarında nöropati gelişip bu sinirin çalışmaması söz konusu olabilir.
Evet.
Üçüncüsü ise bu kanı getiren damarın yani arteriyel yapıda bir patoloji olması. Ee, arteriyel yapıda patoloji dediğimiz kalp damar hastalıklarının sebep olan hemen hemen her şey söz konusu. Yani yüksek tansiyon, yüksek kolesterol değerleri ve benzeri durumlar.
Evet.
Bu konuda ilginç bir bilgi var. kırk ila elli yaş arasında e, kalp damar sağlığı bozulmuş, e, ciddi kalp hastalığı olan, yani koroner arter hastalığı dediğimiz hastalığı olabilecek kişilerde e, kişilerin e, üçte birinde ilk gözüken bulgu erektil disfonksiyon. Yani
Evet.
e, üçüncüsü ise kavernozal yetmezlik ya da venöz yetmezlik diye söylediğimiz e, venöz yapının kapanmaması, kanı penisin içine hapsedilememesine neden olan durumlar. E, bunun haricinde e, farklı e, durumlar da var. Mesela e, psikiyatrik e, ya da psikolojik amaçla kullanılan ilaçların, e, evet ilaç durumları.
İlaçlar.
E, bir diğer şey ise e, hastanın kendisinin depresif durumda olması, depresyona girmesi e, gibi durumlar nedeniyle e, ereksiyon bozulabilmektedir.
Evet. Peki o zaman tanıya sıra gelecek. Yani tabii biraz tabu olduğu için de <clears throat> tanı koymak zor herhalde tahminim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Aks-, aksine, <laughs> aksine tanı koymak çok zor değil ama e, zor olan kısmı hastayı polikliniğe, yani size başvurmasını sağlamak kısmı zor.
Evet. Aşikar ama müracaat şart.
E, evet, mutlaka. Mutlaka hastaya size, ya hastanın polikliniğe e, illa bende sertleşme problemi var e, demesi de gerekmiyor. E, yaklaşık e, yirmi yıldır bütün ürolojik e, textbook dediğimiz ana kitaplarımızda e, hastaya mutlaka yakınması başka bir şey bile olsa, örnek veriyorum bir taş hastalığı da olsa, e, bir e, prostata benzeyen, e, prostata bağlı işeme problemleri de olsa mutlaka e, sertleşme durumunu hekimin sorması önerilir. Ve bu da e, ürologlar da genellikle bu görevlerini yaparlar. Ama ilginç bir şey daha var. Hastalarımız hekim bunu soruyor olmasına rağmen ilk başta çekinebiliyorlar.
Evet.
Doğru cevap vermiyorlar. Yanıltıcı cevaplar veriyor.
İşte ben de ondan bahsetmek istemiştim bir hekim olarak.
Evet, yani yanıltıcı cevaplar veriliyor. Bu yanıltıcı cevaplar da tabii e, hekimin farklı yönlenmesine, yani hastada sorun yok deyip daha e, amene tabiriyle e, olayı deşelememesine, e, çok irdelememesine neden oluyor. E, ama hastalarımız bu konuda asla utanacak, çekinecek bir şey yok. Biz bu konunun profesyoneliyiz. E, evet, bu sizin e, rahatsızlığınız ama hekim bundan günde belki on tane, yirmi tane meslek hayatı boyunca da binlerce kez karşılaşıyor. O yüzden sizin bundan e, çekinecek bir durumunuz yok. Hekiminiz de bu konuyu açık açık siz nasıl hissediyorsanız o şekilde paylaşmalısınız ki hekiminiz size bu konuda çözüm bulabilsin.
Evet. Tabii bu konuda bir de etik yönü var. Bildiğiniz gibi son dönemlerde bu konuda da ben bir yazı yazdım. Ee, transhümanistik bir sağlıkta devrime doğru gidiyoruz bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Yaş uzatmaya çalışılıyor.
Hı hı, hı.
Klonlamalar var, tüp bebekler var.
Evet.
Ee, hasta insanlar ölmesin deniyor ama bir taraftan da bir etik yanı var, hukuki yanı var.
Hı hı, hı hı.
Bazı ülkelerde işte ötenazi biliyorsunuz yasallaştı.
Hı hı.
En son İngiltere'de kameraya sunmuşlar.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Meclise, avam kamerasına.
Evet.
E, bu olay da biraz bu boyutun içinde diye ben düşünüyorum. E, insanlar tabii özellikle muhafazakar toplumlarda ya da daha geri ekonomik sıkıntısı olan ülkelerde bu iş daha öne çıkıyor ya da geriye atılıyor gibi ben tahmin ediyorum. Ne diyeceksiniz? Artı bir de bu tek taraflı bir şey değil.
Hı hı.
E, eşlerle, partnerlerle diyaloğu da ilgilendiren bir olay.
Hı hı.
Böyle bir yönü de var.
Hı hı. Evet, maalesef şimdi e, bu işin içinde e, çok faktörlü şeyler, e, durumlar söz konusu. E, günümüzde e, gerek e, medyanın, e, gerek sosyal medyanın e, ve benzeri durumların e, çok ciddi bir cinsellik pompalaması söz konusu.
Evet, maalesef.
Bu e, fazla bu fazla cinsellik pompalanması insanlarda sanki e, herkes her zaman e, cinsel ilişkiye hazır olması gerekiyormuş gibi bir beklentiye sokuyor kişinin kendisini.
Evet. Artı mahremiyeti de kalmadı.
Ve e, maalesef
Özellikle televizyonlardaki programlar RTÜK çoğu şeyi yasaklıyor ama bu programlar güzel güzel konuşuluyor.
evet,
RTÜK şeyi yasaklıyor sigarayı ama elinde tabancalar insanlar.
aynen öyle.
Zaten biraz toplum olarak bu çelişkiyi fazlasıyla biz yaşıyoruz ülke olarak zannediyorum.
Maalesef.
Haksız mıyım?
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Yani bu fa- e, lüzumsuz, e, hani reklamın iyisi kötüsü yoktur gibi e, fazla ön plana çıkartılması insanlarda farklı yorumlamalara, e, farklı algılara neden oluyor maalesef ki. Ve e, dediğim gibi kırk yaşından sonra e, ister istemez bir miktar performansta düşüklükler olması kaçınılmaz. Ve bunu şöyle düşünün, işte e, bir arabayı yeni aldığınızdaki e, çalışma durumuyla on sene sonraki, yirmi sene sonraki çalışma durumu ilk günkü gibi olmayacaktır. Mutlaka bir e, sıkıntı, bir performans kaybı olacaktır.
Tabii ki.
İnsanoğlu için de aynı şey geçerli. yirmi yirmi beş yaşında oynadığınız futbolu kırk kırk beş yaşında oynama şansınız yok maalesef ki.
Yok.
Ama e, medyadaki bu fazla abartılı e, sunumlar diyeyim, e, insanlarda sanki hala aynı şekilde davranması, aynı performansı göstermesini e, gerektiriyormuş gibi bir algı oluşuyor.
Bir de tıbbi desteklerle bu yapılıyor, ilaçlarla.
Bu da bir,
Çok yan etkisi olan.
o evet, çok çok ciddi yan etkileri olan ilaçlar var. E, Bu nedenle de çok bu işi e, çok ciddi bir ticari metaya çevirmiş vaziyetteler.
Maalesef.
E, bu da e, o şeyin, e, bu rahatsızlığın ciddi bir e, olumsuz geri dönüşü.
Evet. Bence sigaranın da çok etkisi var değil mi? İsterseniz biraz sigarayı bahsedelim.
Çok ciddi, evet.
Bir bevliye uzmanı olarak ne diyeceksiniz?
Bahsetmekten unuttum. Evet.
Üroloji uzmanı olarak.
Şimdi sigara, alkol ve diğer uyuşturucu maddeler, bunların hepsi e, ister istemez e, sertleşmeyi etkileyebilen e, durumlar. Ama sigara bu işin içinde en önemli e, olumsuz e, faktörlerden birisi. E, sigara içildiğinde e, hem tansiyon değişimleri söz konusu olduğu için hem damarın iç endotel dediğimiz iç yapısında bozulmalar oluştuğu için e, ve ereksiyonu başlatacak en temel mekanizma endotel dediğimiz damarın iç yapısından kontrol ediliyor.
Evet.
Sigara içildiğinde endotel yapısı bozulduğunda bazen ilaçlara veya diğer tedavi yöntemlerine bile cevap vermeyecek düzeyde endotel hasarı oluştuğunda tedavi edilemez bir e, ereksiyon e, bozukluğu ortaya çıkabilir. Böyle durumlar içinde tedavi yöntemlerimiz var ama bunlar daha e, komplikasyona açık, daha sıkıntılı tedavi şekilleri.
Evet. Tedaviye geleceğim zaten. Orayı üçe ayırdınız biliyorum. Hem yaşamsal nedene yönelik geçici ve kalıcı diye.
Hı hı.
Onları detaylı birazdan konuşalım ama ben haftanın sözcüğü olarak Kriyobank'ı aldım.
Evet.
Çok popüler bu ara biliyorsunuz. Sperm bankası aynı zamanda diğer adıyla.
Hı.
İnsan menisini satan alan, depolayan, e, satan sağlık kuruluşları.
Evet. Hı hı.
Tabii bunun etik boyutları var. Her ülkede farklı e, yasalar çıkıyor.
Çok.
E, Türkiye'deki durum nedir?
Hı hı.
Önce isterseniz bundan bahsedelim. Dünyada nereye gidiyor? Türkiye'de ne durumda?
Şimdi Türkiye'de e, sperm bankası aslında e, dünyada algıladığımız şekilde kişilerin gidip e, spermini bağışlayıp e, çocuk sahibi olamayan kişilerin bu spermi alıp kullanma şansı hala yasal olarak e, mümkün değil. E, mutlaka karı koca arasında bu e, yardımcı üreme tekniklerinin kullanılması gerekiyor.
Evet. Yasal olarak o geçerli ülkemizde.
Ama dünya, yasal olarak bu. Ama biz aynı zamanda e, sperm kriyoprezervasyonu, yani sperm dondurma işlemini başka nedenlerle yapıyoruz. Bu konuda bir yasal kısıtlamamız yok. Örneğin en, en sık olan durumlardan bir tanesi herhangi genç yaşta herhangi başka bir e, kanser nedeniyle E, kemoterapi alacak olan hastalarda bazı kemoterapatik ilaçlar e, kişinin önümüzdeki beş ila on yıllık bir sürede çocuk sahibi olmasını engelleyebilecek ilaçlar olabiliyor.
Mesela?
Bu hastaları garantiye alabilmek için sperm dondurma işlemleri yapıyor.
Ne kadar geçerliliğini koruyor doktor bey?
E, bu konuda e, bu konuda bir e, üst limit yok. E, Adana özelinde söyleyeyim, bizim merkezimiz özelinde söyleyeyim. E, sekiz yıldır, dokuz yıldır saklanan e, dondurulmuş spermlerimiz var. E, ve sonrasında da her ne kadar süre uzadıkça e, spermin kalitesi, e, daha doğrusu yardımcı üreme tekniğiyle çocuk sahibi olma başarısı biraz azalsa da hala e, spermler korunabiliyor ve e, yardımcı üreme tekniklerinde kullanılabiliyor.
Peki onun diğer karşı boyutu var. Yumurtalık için de geçerli mi kadın için?
Kadın için de geçerli. Kadın için de mutlaka var. E, ama e, kadınlar bu konuda bizden <laughs> bir tık daha avantajlı gibi. Çünkü onlarda e, korumak e, bir tık daha kolay teknik açıdan. Erkeklerde biraz daha e, teknik biraz daha zor.
Biraz önce bahsettim yani. Şimdi bu etik, ahlaki boyutu bunun çok konuşuluyor. Ee, bu özellikle yurt dışında artık o hale geldi ki e, ötenazi gibi bu tüp bebek klonlama çok yasalarla destekleniyor.
Hı hı.
Desteklemeyen muhafazakar kesimler var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, siz bu konuda ne diyeceksiniz? Yani mesela şöyle şeyler söyleniyor. Teklifler ve böyle e, girişimler de oluyormuş. Mesela iki spermle iki yumurta, iki farklı, yani dört eşten alıp bir e, şey oluşturmak.
Hı hı.
Yani bunlar ne derece doğru olacak ya da nereye gidecek? Yani nesil bu şekilde ne olur eğer önü açılırsa, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben bu kısır tartışmanın önümüzdeki bir on yıl içinde muhtemelen e, ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Nasıl kalkacak?
Çünkü e, kök hücre e, tedavilerinin gelişmesiyle bu sorun çok ciddi oranda e, ortadan kalkacak. Bu konuda verebileceğimiz, evet, en güzel verebileceğim örnek şu, e, erkekteki e, sperm hücreleri dört aşamada gelişir.
İhtiyaç kalmayacak.
Bunu kabaca işte ilkokula giden hücreler, ortaokula giden hücreler, liseye giden hücreler ve üniversiteye giden hücreler olarak özetleyebiliriz.
Çok güzel.
Doğal yoldan çocuk sahibi olmayı sağlayacak olan hücrelerimiz üniversiteye giden hücreler.
Biz beş yıl öncesine kadar sadece yardımcı üreme tekniklerinde de bu üniversiteye giden hücrelere ihtiyacımız vardı. Gerek e, hastadan alınan e, sperm ejekülatta veya yumurtalı, erkek yumurtalığından e, biyopsiyle aldığımız dokularda da hep bu üniversiteye giden hücreleri arardık. E, bu üniversiteye giden hücrelerin özelliği kuyruklu hücreler. Yuvarlak, yani liseye giden hücreler hiçbir zaman için tüp bebekte kullanılamazdı. Ama beş yıl önce Rusya adında bir teknikle e, bu e, kuyruksuz hücreleri de artık tüp bebek yapmak için kullanılabilir hale geldi.
Kullanılabiliyor.
Bundan sonraki aşamada bu ortaokula giden hücreleri veya en baştaki temel e, ilkokula giden diye söylediğimiz e, spermatogonium hücreleri, evet, çok daha genç olan hücreleri hücre kültürlerinde bir sonraki aşamaya geçirmeyi başardığımızda muhtemelen bu e, erkek infertilitesi açısından sperm bankası gerekliliği neredeyse ortadan kalkacak.
Daha genç olanlardan bahsediyoruz tabii ki. Evet. Çok teşekkürler. Ya programın sonuna geldik. Çok güzel anlattınız ama tedaviye çok az zaman kaldı. İsterseniz ana başlıklarla da tedavi sözlerinizi alalım.
Hı hı.
Ben kültür panomuzda programı kapatayım. Buyurun.
Tabii ki. Şimdi e, erektil disfonksiyon tedavisinde en önemli olan şeylerden bir tanesi yaşam tarzı değişiklikleri. Yani ne? Sigaranın bırakılması, e, sağlık, kişiye uygun sağlıklı beslenme yapılması. Maalesef bu konuda da e, sosyal medyada çok fazla yanıltıcı, işte şöyle beslenmelisiniz, şundan her gün şu kadar yemelisiniz. Bu her kişi için doğru bir önerme şekli değil. Bu konuda mutlaka, heh, aynen öyle.
Yaşam koçları tıpın önüne geçti maalesef.
Ee, bu konuda mutlaka e, hekiminizle, e, hekiminizin yönlendirdiği bir diyetisyenle bu konuda e, fikir alışverişinde bulunarak beslenmeye dikkat etmek lazım. E, daha çok kadınlar için söylenen e, idrar kaçırmada engel olan, e, engellediği için e, önerilen Kegel egzersizleri erkeklerde de çok işe yarar. Özellikle erektil disfonksiyon.
İskiopubis adelelerin güçlendirilmesi.
Evet, aynen öyle. E, bu kasları çalıştırmak, bunun için düzenli egzersizini yapmak çok ciddi düzeyde e, hastanın e, ereksiyon kapasitesinin artmasını sağlayacaktır. Ha, bütün bunlara rağmen hala devam eden sorunlar için ağızdan kullanabileceğimiz veya direkt penise enjekte edilen e, ilaçlarımız var. Ama bu ilaçların kendi içinde çok ciddi yan etki profilleri olduğu için e, gerek kalp damar sağlığı üstüne gerekse penisin kendi sağlığı üstüne olumsuz yan etkileri olabileceği için bunu mutlaka bir hekim kontrolünde kullanmak lazım.
Özellikle akademik bir merkezde olmasında fayda var.
Tabii ki mutlaka.
Evet.
Ee, ha, bu, bunlar ama daha çok geçici çözümler. Ee, daha çok hasta bu ilaçları kullandıkça şikayetlerin azaldığı yöntemler.
Evet.
Ama günümüzde gelişen teknolojiyle e, daha kalıcı, ilaç bağımlılığına e, gerektirmeyen tedavi yöntemlerimiz de var. Bunlardan bir tanesi e, düşük yoğunluklu şok dalga tedavisi. Bu da uygun hastalarda kalıcı tedavi sağlama şansına sahip. Ama ne yaparsak yapalım çözemediğimiz, bir şekilde düzeltemediğimiz hastalar için de eski usul penil protez, yani halk arasındaki tabiriyle mutluluk çubuğu yerleştirmesi son seçenek olarak elimizde mevcut. Ama bu konuda da e, az önce e, infertilite için, yani çocuk sahibi olmayla ilgili e, sıkıntıda da söylediğim gibi kök hücre tedavileri şu aşamada bazı deneysel düzeyde çalışmalar var. E, kalıcı bir ereksiyon problemini ortadan kaldırma için ümit vaat ediyor.
Evet. Tabii bu arada da düzenli, tek eşli bir seks hayatı, e- evlilik hayatı, partner hayatını da önermemiz lazım özellikle gençlere.
Tabii ki. Tabii. Düzen
Değil mi efendim?
mutlaka.
Peki.
Hı hı.
Çok çok teşekkürler.
Yani, rica ediyorum.
Sağ olun. Tekrar bir başka konuda görüşmek dileklerimizi Adana'ya sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Değerli konuklar, kültür panomuzla biz programımızı bitiriyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kitap olarak biraz önce Farabi'den bir söz aldım. Onun için İdeal Devlet'te aslında bu konuları da işlemiş Farabi. E, çeviren Veysel Tekeoğlu, Panama Yayın Evi'nden bu kitabı okumanızı ben öneriyorum. Konser olarak da yılbaşı için İstanbul Klasik Yeni Yıl konseri, klasik bir konser dinletisinin ötesinde geçmişin mirasını yirmi birinci yüzyıla taşıyor ve İstanbul'un ruhuna uyarak geleneksel bir modernle gelenekseli birleştiriyor. Lütfen bu konseri kaçırmayalım. dört Ocak saat yirmi birde Zorlu Center'da. Görüşmek dileklerimizle yeni yılınız şimdiden kutluyoruz.